Rahim. Ya Dudu İbni Fahrettin, kul la ilahe illallah. Ya Dudu İbni Fahrettin, kul la ilahe illallah. Ya Dudu İbni Fahrettin, kul la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Üzkurul ahdellezî haracte mined dünya şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammedur Resulullah ve ennel cennetu hak ve nâru hak ve ennel ba'su hak ve enne saate etiyetun la raybe fîhâ ve enne Allâhe yeb'athu men fil kubur ve enneke radîte billahi rabbe ve bil İslam dîne ve bil kıbleti kâbe ve bil müminine ihvâne. Ya Fahrettin, kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Ya Fahrettin, kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Ya Fahrettin, kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi la tezarhu ferden ve ente hayrul varisin. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım.
Muhterem cemaat, telkin aslında canlılara yapılan bir telkindir. Biz bu telkini yaparken aslında siz canlılara telkin yapıyoruz. Bakın, ibret alın manasında. Aslında Türkçesinde söyleyebiliriz. Bu adet haline geldiği için bazen yapılmadığı zaman deniliyor ki acaba bizim cenazemizin defin işleri eksik oldu mu? Acaba sorusu insanı bazen düşüncesini kemiriyor. Bu nedenle biz bunu yapıyoruz. Bu nedenle de bilmemiz gereken nokta buradan ibret almaktır. İkinci bir husus, hocam kamerayı aldığı için söylüyorum. Bizler mezarlarımıza canlı çiçekler koymamız lazım. Naylon değil de Peygamber Efendimizin hadislerinde belirtildiğine göre Peygamber Efendimiz gelmiş oraya ağaç dikmiş. Kuru naylon ağaçları değil, normal ağaçlar dikmemiz lazım. Bunları da belirtelim. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Fahrettin abinin ruhu için, Allah rızası için 3 İhlas, bir Fatiha.
Allah'ım. Allah rahmet eylesin. Cümleten başınız sağ olsun.
Muhammed şöyle uygun bir yere geçelim, taziyede bulunalım.
Muhammed.